Sevgili hemşerilerim, Adana'mızdan güzel haberler duymak bizi sevindiriyor. Adana'mızda hasta sayısının azalması ve iyileşenlerin çoğalması, bütün bu rakamlar hepimiz için son derece sevindirici. Bu gelişmeler ışığında Adana'mıza dönük olarak seyahat kısıtlaması kaldırıldı. Aynı şekilde de sokağa çıkma yasağı Adana'mız için uygulanmayacak. Tabii tüm bunlar her şeyin bittiği anlamına gelmiyor. Halen hassas olmaya devam etmeliyiz ve tedbirlere tam olarak uymalıyız. Özellikle bütün Adanalıların sağlığı için hemşerilerimden rica ediyorum. Sosyal mesafeyi koruyalım. Maskesiz dışarı çıkmayalım. Adana'mızın bazı bölgelerinden çeşitli televizyonlara yansıyan görüntüler bizde biraz kaygı oluşturmaya başladı. Büyük bir mücadeleyle Adana'mızda bu salgını kontrol altına aldık. Hastanelerimizin kapasitesi gayet yerinde. Sağlık çalışanlarımız büyük bir mücadeleyle çalışıyorlar. Vefa grupları vatandaşlarımıza ulaşıyorlar. Bundan sonrasında ne kadar çok tedbirlere uyarsak o kadar çok normalleşeceğiz. Ama tedbirlere uymazsak bundan daha sıkı tedbirler almak zorunda kalabiliriz. Şu anda gelinen aşamayı koruyalım. Hepimiz maske takmadan dışarı çıkmayalım. Sosyal mesafeyi mutlaka koruyalım. Adana'mızda yansıyan bazı görüntülerde maske takmadan dışarı çıkan bazı kardeşlerimiz var. Sosyal mesafeyi korumayan bazı vatandaşlarımız var, bazı hemşerilerimiz var. Bu hepimiz için kaygı sebebidir. Lütfen bu tedbirlere uymaya devam edelim. Güçlü bir mücadele verdik, hep beraber verdik. Herkesin sağlığı tek tek kıymetli. O yüzden tedbirlere uyarak inşallah daha iyi aşamalara ulaşalım. Ne kadar çok tedbire uyarsak o kadar çok normalleşmeyi sağlamış olacağız. Cuma günü Adana'daki sıcaklık 42 dereceye ulaşacak. Evet, Adana'nın havası her zamanki gibi güzel. Adana'nın iklimi güzel, Adana'nın insanı güzel. Sokaklarımız muhteşem, parklarımız muhteşem, baraj kenarı muhteşem, Seyhan Nehri muhteşem. Ama biraz sabırlı olmak durumundayız. Onlarla daha çok kucaklaşacağız. Seyhan Nehri ile kucaklaşacağız, barajla kucaklaşacağız, parklarla, sokaklarla, taş köprüyle kucaklaşacağız. Ama bu konularda tedbirleri sürdürmemiz için biraz daha sabırlı olmamız, tedbirleri sürdürmemiz önemli. O sebeple herkese sağlık diliyorum. Birbirimize yardımcı olalım, birbirimize dayanışalım. Dünyaca meşhur Adanalılık dayanışmasını gösterelim ve sağlığımızı korumaya devam edelim. 19 Mayıs Gençlik ve Spor Bayramı geldi. Bu bayramı da kutluyoruz. Memleketimizi daha ileri noktalara götürecek şekilde çalışmaya devam edeceğiz. Herkesin bayramı, özellikle gençlerin bayramı kutlu olsun diyorum. Büyüklerimizin sağlığına daha çok önem verelim. Çocuklarımızı koruyalım. Hep beraber Adanalılık ruhuyla, Adanalı dayanışmasıyla bugünlerde atlatacağız inşallah. Hepinize sevgiler ve saygılar sunuyorum.